Erkekte yaşla birlikte azalan testosteron. 50 yaşından sonra serum testosteron düzeyi her yıl %1 azalır. 60 yaşından sonra her 5 erkeğin birinde olması gereken düzeyin altına iner. Testosteron steroid bir hormondur ve vücudun en önemli androjeni erkeklik hormonudur. %95'i testisten, %5'i böbrek üstü bezlerinden salgılanır. Testosteronun salgılanması gün içinde ve mevsimlere göre farklılık gösterir. Kan dolaşımı, kas kütlesi korunması ve çalışmasında etkilidir. Kemiklerin yapılarının korunmasını, karaciğerde protein yapımının desteklenmesini sağlar testosteron. Sağlıklı ruhsal durum, kaygı bozuklukları ve depresyonun önlenmesinde etkilidir. Ve en önemlisi cinsel isteğin devamının vazgeçilmezidir. Erkeklerde üreme özelliği bittiğinde kadınlardaki gibi birdenbire bir belirti vermez. Biliyorsunuz kadınlarda birden adet kesilir. Fakat erkeklerde bu süreç biraz daha farklı gelişir. Ereksiyon ve orgazm için daha fazla uyarıya gereksinim duymaya başlarlar. Orgazm süreleri kısalır, meninin miktarı azalır ve dışa atım hızı da yavaşlar. Uyku sırasında ise sertleşmeler azalmaya başlar yaşla birlikte. Sertleşmenin kalite ve sıklığı azalır. Sonucunda cinsel isteksizlik ortaya çıkabilir. Karın çevresindeki yağlanmanın artması, kan şekeri düzeyinin bozulması, yani kan şekerinde ani yükselmeler, düşmeler beden ve cinsel sağlığı oldukça olumsuz yönde etkiler. Vücut kitle indeksinde kas kitle hacmi azalır. Kas güçsüzlüğüne bağlı kas iskelet sistemi sorunları görülmeye başlayabilir. Kemiklerde mineral yoğunluğu azalır, kemik ağrıları, kemik erimesi, kemik kırıkları artar. Tıpkı kadındaki değişimler gibi paralel düşünebilirsiniz. Kadında da östrojen progesteron dengesindeki bozukluklarda bunları sıklıkla görüyoruz. Yine erkeklerde vücut kıllanmasında ve ciltte değişiklikler görülebilir. Uyku bozuklukları, yorgunluk daha sıktır. Düşünsenize zamanımız var, artık bu sefer de uyuyamıyoruz der insanlar ilerleyen yaşlarda. Entelektüel kavrama kapasitesinde azalma, unutkanlıklar, konsantrasyonda azalma görülebilir. Peki fonksiyonel tıp bakış açısıyla yaşlanmadan sorumlu tutulan faktörler daha fazladır aslında. Neden oluyor bütün bunlar? Genetik hücre kaybı, vücutta biriken atık maddeler, serbest radikallerdeki artış, inflamasyon dediğimiz hücre hasarına zarar vermeye başlar. Hücre işleyişinde vitamin, mineral, hormon eksiklikleri oldukça sıklaşmaya başladı. Düzenli egzersiz yapmamak, sağlıklı beslenmemek, sosyoekonomik durumun getirdiği güçlükler, yaşam tarzı ve yılların oluşturduğu tükenmişlik sendromunu da göz ardı edemeyiz.
Tüm değişimlere bağlı kişide neler olur derseniz bunu yakinen çoğumuz biliyoruz değil mi? Anksiyete dediğimiz kaygılar, depresyon, psikosomatik dediğimiz bedensel hastalıklar, işte mide bağırsak sorunları, baş ağrıları, kas ağrıları, pek çok bedensel tepki, depresif ruh haline bağlı gerginlik, tahammülsüzlük, hatta ne deriz ya çok huysuz oldu dediğimiz insanlar aslında içten içe acı çekmektedirler. Uyum sorunları ortaya çıkar. İnsanın genel sağlık durumu cinsel hayatını ciddi şekilde etkiler. Cinselliği genel sağlık durumundan ve yaşam tarzından ayrı düşünmek mümkün değildir. Sağlıklı olmayan bir yaşam tarzı, kalp, damar, tansiyon hastalıkları, diyabet dediğimiz şeker hastalığı, romatizma gibi kronik hastalıklar cinsel hayatı olumsuz yönde etkiler. Bunları hepsi yaşlılıkta seks hayatının sonu demek değildir. Oldukça kara bir tablo çizildi değil mi? <laughs> Hepimizin canı sıkıldı bunları duyunca. Yaşlanmayla ortaya çıkan vücuttaki değişikliklere adapte olarak sağlıklı ve tatminkar bir yaşam sürdürülebilir değil mi? Bunlar mümkün. O zaman bizim biraz bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Aslında yaşla birlikte çiftlerin cinselliğinde farklılaşma olur. Bunu fark etmeleri çiftin, özellikle düşünsenize hamilelik korkusu yok, çocuklar büyüdü, çiftler birbirini tanıyor, ekonomik anlamda, duygusal anlamda çok daha farklı noktalara geldiler. Cinsel yaşamları daha fazla iyi olabilir birbirlerini tanıdıkları için. Bazı yaşlarda sağlık sorunları, finansal kaygılar, diğer yaşam tarzı değişiklikleri nedeniyle stresli ve depresif bir yaşama sahiptirler. Bu şekilde yaşantısı olanların psikolojik destek almalarında fayda vardır. Biz çoğu zaman anlamayız bunu. Yakın çevremize bir bakın. Annelerimize, babalarımıza ya da kendimize de bakmamız gerekiyor artık. Bazen kötü olduğumuzu anlamayabiliriz. Yakınlarımız söyler bize. Çünkü cinsel yaşamı sağlıklı sürdürmek ruh ve beden sağlığının bir bütün olduğu unutulmamalıdır. Çünkü tersi de doğrudur. Cinsel sağlık bozuk olursa ruh ve beden sağlığı da bozulur. İnsanın yaşı ilerledikçe cinsel yaşamı da 20, 30, 40 yaşlarındaki gibi olmayacaktır. Buradaki fizyolojik ve bedensel değişimlerimizi çok iyi anlamamız gerekiyor. Sağlıklı bir cinsel yaşam, cinsel açıdan tatmini sağladığı gibi kişinin beden sağlığı ve özgüveninde de olumlu etkilere sahiptir. Bilgilerimizi güncelleyelim, kendimizi fark edelim, eşimizle doyumlu ve sağlıklı ilişkiler içerisinde olursak bu bütün çevremize, ailemize ve topluma da olumlu yönde yansıyacaktır.